İnsanlar bilmedikleri ve anlamadıkları şeyden korkmaya meyillidir. Bu yüzden insanların çoğu ölümden korkar. Çünkü oraya gidip dönen hiç kimse olmadı. En az bilgi sahibi olduğumuz şey ölüm olduğu için ondan korkmamız çok normal. Hadi gelin beraber kabir alemi neymiş bakalım. Şunu söylemeden geçmek istemiyorum. İzleyenlerin yaklaşık %99'u abone değil. Eğer beğenirseniz, abone olursanız çok sevinirim. Desteklemiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bak düşün ki canlılarda ölümden kurtulan var mı? Hatta yeryüzünde tanrılık iddiasında bulunan kişiler bile ölümden kurtulamamıştır. Kimisini bir avuç su boğdu, kimisini beynine saplanan bir mahluk öldürdü. Kainat kendisi için yaratılan Hazreti Peygamber bile vefat etmiştir. Sen kimsin ki ölümden kaçacaksın? Ölüm ahirete giden bir yol olduğuna göre kabirde ahiret yolundaki duraklardan bir durak, ilk sorguya çekilen bir yer olduğu için ilk durak diyebiliriz. Kabir alemi de aynı dünya gibidir. Dünyada ektiğini ahirette biçeceğine göre kabirde dünya yaşantısının aynısıyla karşılaşacaksın. Eğer dünyada iyi olarak, yani iman ve amel sahibi olarak yaşadıysan kabirdeki halin de iyi olacak. Dünya hayatını kötü olarak geçirdiysen kabirdeki halin de kötü olacak. Ahiret aleminde mükafat veya ceza göreceğin ilk yer kabir olacak. Öldüğün zaman kabirde ilk önce sorguya çekileceksin. Hazreti Peygamber sorguyu şöyle anlatıyor. Kul kabre konulup dostları dönüp gittikleri zaman ona iki melek gelir. Bu iki melek Münker ve Nekir'dir. Bunlar ölüyü oturturlar ve ona şu Muhammed denilen kimse hakkında ne derdin diye sorarlar. O kul da ben şehadet ederim ki o Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür diye cevap verir. Bunun üzerine melekler tarafından kendisine sen cehennemdeki yerine bak. Allah bu azap yerini senin için cennetten bir yere değiştirdi denilir. Nebi o kul cehennem ve cennetteki iki makamını birden görür buyurdu. Bu olay mümine has bir durum. Kafir veya münafık olursa meleklerin sorusuna karşı ben Muhammed hakkında bir şey bilmiyorum. İnsanların ona dedikleri bir sözü duydum. Ben de onlara uyup söylerdim diye cevap verir. Münker ve Nekir bu kafire hay sen anlamaz ve uymaz olaydın denilir. Ve bu kafirin iki kulağı arasına demirden bir topuzla vurulur. O topuzu yiyince kafir öyle çığlık atarcasına bağırır ki bu feryadı insanlar ve cinler hariç bu ölüye yakın olan bütün canlılar işitir. Bu hadis mümin olanın kabirdeki soruya kolayca cevap verebileceğini ve mükafatlandırılacağını, kötü olan kişinin de cevapta zorluk çekeceğini ve kabirde azap göreceğini haber veriyor. İnsan ölüp kabre konulduğu zaman yattığı kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe olur ki bu Müslüman olan kimseye has bir durumdur. Veya cehennem çukurlarından bir çukur olur ki bu da Müslüman olmayan ya da günahkar olup tevbe etmeyen kişiye mahsustur. İnsanlar dünya hayatında uyku halindedirler. Onlar öldükleri zaman uyanırlar. Hayattayken kendisine açık seçik olmayan hususlar apaçık olur. Aynı uyku halinde olduğumuz gibi ilk anlayacağı şey kendine fayda sağlayacak sevapları ya da zarar verecek günahları olacak. Dünya onu bunu görmekten alıkoyuyordu. Ölümle bu husus ortadan kalkınca tüm amellerini görüp anlayacak. Ruh kabirde cezalandırılmak veya mükafatlandırılmak için cesede konur. Kabir azabıyla ilgili size bir kıssa anlatmak istiyorum. Medine halkından bir adamın bir kız kardeşi vardı. Medine'nin bir semtinde oturuyordu. Hastalığa yakalanan kız kardeşini sık sık ziyaret ederdi. Yakalandığı hastalıktan kurtulamayıp ölen kız kardeşinin cenazesini kaldırmayla meşgul oldu. Cenazenin defninden sonra evine dönen adam bir de bakar ki para kesesini kabirde unutmuş. Bunu hatırlayan adam para kesesini almak için birinin yardımı ile kabri açar. Kabri açtığında kabir içinde alev alev ateş yandığını görür. Bunu gören adam dehşet içinde kabri kapatır ve evine döner. Kız kardeşim hayattayken ne yapardı bana söyle der. Annesinden şöyle cevap alır. Bana kız kardeşinin hayattayken yaptıklarını sorma. O helak olmuştur. Adam annesine ne yapardı bana söyle diye ısrar edince kız kardeşi namaz kılmazdı. Komşuların evlerinin kapılarına varıp konuştuklarını kovuculuk yapmak için dinlerdi. Kabirdeki azabının sebebi budur diye cevap verir. Bu kıssadan da kabir azabının varlığını anlamış olduk. İnanan insanlar biliyor ki ölünce hesaba çekileceğiz. İnsan dünyada yaşamak için yaratılmadı. Bizim asıl memleketimiz burası değil. Ben ölümü her zaman şöyle düşündüm. Daha iyi bir yerde yaşamak için, daha iyi bir ülkede yaşamak için, daha iyi bir memlekette yaşamak için bir sınav yapılıyor. Bu sınavlar kişiye özel oluyor. Bu sınavın sonucunu görmek için ölmek gerekiyor. Asıl korkutucu olan ölmek değil, yaratıcımıza hesap verememek. Bazen ateistlerin videolarını izliyorum. Zor olanın reddetmek olduğunu söylüyorlar. Nasıl hayatta her istediğini yapıp bunlara hesap vermemek daha zor olabiliyor. Ölünce her şeyin biteceğine inanmak mı daha zor, yoksa ölünce hesap veremeyeceğini düşünmek mi?